Herkese merhaba. iOS 17 yayınlandı ve bu videoda sizlere bir yıl boyunca iPhone'da kullanacağınız en büyük yenilikler neler sizlere anlatacağım. Eğer bir iPhone kullanıyorsanız yeni bir güncelleme yayınlandı. Ayarlar genel güncellemeden telefonu güncelleyin ve telefonunuza yeni gelen özellikleri keşfetmeye başlayın. Ama merak etmeyin, hepsini ben size anlatacağım. Bundan dolayı videonun sonuna kadar kalmanızı tavsiye ederim. Eğer iPhone kullanmıyorsanız da şu notu eklemek istiyorum. Apple her yıl bir kere büyük bir güncelleme veriyor ve iPhone'lara yeni özellikler katıyor. Bu fiyat farkı nereden geliyor? iPhone almaya gerek var mı? Özellikler neler diye de bakmak isterseniz videonun sonuna kadar kalmanızı tavsiye ederim. Bir de bu videonun bir hikayesi ve sponsoru var arkadaşlar. Sponsor biliyorsunuz kanalımızın can suyu oluyor ama istiyorum ki kanalımıza sponsor olan insanlar da şirketler de bizlerin işine yarasın. Şimdi gelin hikaye ve sponsorumuza yakından bakalım. Bugünün hikayesi şu aslında: ben gündüz vaktinde hemen bir VPN uygulaması indirdim. Kendimi Kanada'ya ışınladım. Ardından da iOS 17 indirmeye çalıştım. Çünkü konumla alakası var zannettim bu işin ama işe yaramadı arkadaşlar. Apple'ın böyle bir politikası yokmuş. Peki VPN işi nereden çıktı derseniz de bu videonun sponsoru bir VPN uygulaması Surfshark. Hemen şöyle kenara geleyim ve arayüze bakın istiyorum. Burada istediğiniz herhangi bir ülkeden VPN'e bağlanabiliyorsunuz. Peki bu ne demek arkadaşlar? Sizler aslında TC kimliğinizle bir kuruma gidiyorsunuz, ardından da işlem yapıyorsunuz. Buradaki TC kimlik IP adresi kurumda Türkiye gibi düşünebilirsiniz. Ancak sizler VPN uygulaması kullanarak kendi kimliğinizi gizliyorsunuz ve istediğiniz ülkeden uygulamalara bağlanabiliyorsunuz. Peki bu ne işe yarar? Sizler alışveriş yaparken daha avantajlı fiyatlara erişebilirsiniz. Ya da işte YouTube Premium Arjantin'de daha uygun fiyatlıysa hemen Arjantin'e bağlanabilir ve daha uygun fiyatlı bir şekilde hizmetlerden faydalanabilir. Türkiye'de yayınlanmayan, Amerika'daki yayınlanan Netflix içeriklerine dahi erişebiliyorsunuz. Uygulamanın arayüzü çok kolay. Buradan istediğiniz ülkeye hemen bağlanabiliyorsunuz. Bir de Surfshark One var. Bunlardan bir tanesi sizin kimliğiniz korunuyor mu? Bu önemli bir detay. Burada e-mailiniz çalındı mı? Kredi kartı bilginiz çalındı mı? Güveniyorsanız verin. Ve aynı zamanda TC kimliğiniz çalındı mı bakmak mümkün ama TC kimlik şu anda burada yok arkadaşlar. Tekrar geri geliyorum. Burada bir de Search'ü görüyorsunuz arkadaşlar. Burada yapmış olduğunuz aramalar Surfshark'ın beyanına göre gizli bir şekilde kalıyor. Yani Surfshark hem VPN uygulaması hem de size böyle hizmetler sunuyor. Peki size bunu neden anlatıyorum? Eğer bir VPN uygulaması kullanmak istiyorsanız bu saydığım avantajları kullanıp Türkiye'deki yayınlanmayan videoları, dizileri izleyip bu uçak biletlerini, YouTube Premium gibi hizmetleri daha uygun fiyata satın almak istiyorsanız arkadaşlar kullanabilirsiniz. Açıklamalar kısmına bir link bıraktım. 3 aylık ekstra kullanım ve bana özel indirimleri de oradan kullanabileceksiniz. Şimdilik hemen iOS 17'ye bakalım. Şuraya ekran kaydını koyalım ve sizlerle beraber özelliklere bakalım. İlk olarak sizlere göstereceğim ve çoğu kişinin atladığı bir detay var arkadaşlar. Şu şekilde herhangi bir fotoğrafı yaklaştırırsanız sağ üstte artık kırp seçeneği çıkıyor ve yaklaştırdığınız yeri kırpıyor. Normalde ne yapıyordunuz? Böyle seçiyordunuz. Şurası olsun, burası olsun diye uğraşıyordunuz. Biraz elimiz ayağımıza dolaşıyordu ama artık böyle bir şeye gerek yok. Bu güncellemede sabırsızlıkla beklediğim bir özellikten bahsedeceğim ve bunu ikinci sıraya koyacağım arkadaşlar. MagSafe şarj aletlerini biliyorsunuz. Yeni nesil iPhone'larda kullanabiliyorsunuz.
Diyelim ki uyudunuz, uyuyacaksınız. Telefonu alıyorsunuz, şu şekilde koyuyorsunuz. Diyor ki hoş geldiniz, işte bekleme modu diyor. Sürdür diyorum. Arkadaşlar telefon tüm gece bu şekilde sizlere bir bekleme ekranı sunuyor ve bunu özelleştirebiliyorsunuz. Bakın borsa yapabiliyorsunuz, fotoğraflar yapabiliyorsunuz, konum yapabiliyorsunuz, yeni iOS 17 hakkında bilgi alabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Buralar gerçekten güzel olmuş. Bir de ışığı tamamen kapatırsanız arkadaşlar burası kırmızıya dönüyor. Çünkü beyaz ekran direkt böyle gözünüze gelmesin diye gayet tatlı olmuş. Gelelim diğer özelliğe. Bir diğer özellik de artık widgetlar canlı bir şekilde çalışabiliyor. Normalde ne yapıyordunuz? Böyle uzun süre bastıktan sonra ekrana artıdan sonra widget seçebiliyordunuz. Peki canlanmak ne demek? Burada görmüş olduğunuz gibi anımsatıcıların bir widget'ı var. Burada anımsatıcıları anlat. Tamam, anlattım, güzel. Gördüğünüz gibi hareket etti, canlı bir şekilde çalıştı. Sosyal medyadan takip etmelerini iste. Hemen bunu da tamamlıyorum ve istiyorum. Arkadaşlar iOS 17, iPhone'lar, Android telefonlar hakkında sosyal medyadan da içerikler paylaşıyorum. Hemen videoyu izlerken Instagram hesabım Furkan Karaca'ya da gidip takip ederseniz mutlu olurum. Şimdi gelelim bir diğer özelliğe ki bu biraz ses getirdi. Kişilere girin, ardından da kartım kısmına tıklayın. Buraya tıkladığınızda yukarıda kişi fotoğrafı ve posteri göreceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Adınızı ve fotoğrafınızı güncelleyin kısmını görebileceksiniz. Arkadaşlarınızla mesajlaşırken, telefon görüşmesi yaparken ve paylaşırken nasıl göründüğünü ifade edin diyor. Burada aslında sizler kendinizi ifade ediyorsunuz. Mesela ben buraya hemen şöyle kendi posterimi koyayım. Memojimi koydum. Gördüğünüz gibi seçtim, ileri dedim, bitti dedim. Bundan sonra herhangi birisini ararsam ve karşı tarafta iPhone'un güncel sürümünü kullanıyorsa bu şekilde gösterilecek. Peki bunu nereden biliyorum? Çünkü burada hemen sürdür diyelim ve görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak paylaşı her zaman sor ya da yalnızca kişiler olarak değiştirebiliyorsunuz. Ben bitti diyorum ve işlem tamam. Artık name drop denen bir özellik var. Şurada hemen nasıl olduğunu görüyorsunuz zaten. İki iPhone'u yan yana yaklaştırdığınızda artık kişi bilgileri aktarılıyor. Peki buna neden ihtiyacımız var? Bir fuara gittiğinizde, yeni bir insanla tanıştığınızda çok hızlı bir şekilde numarasını almanıza gerek olabilir. Peki ne yapacaksınız? Numaranı ver şöyle böyle gerek var mı? Hayır, yok. Artık iki iPhone, mesela şunu da iPhone olarak düşünün. Yaklaştırıyorsunuz ve bilgiler karşılıklı olarak geçiyor. Hatta şunu da söyleyeyim. AirDrop'a yeni gelen özellikle beraber artık bir listeden iPhone seçmek yerine yapacağınız şey şu. Hemen getir iPhone'u, fotoğraf burada otomatik olarak duruyorken birleştir ve görüntüleri, videoları aktar. Hatta şöyle söyleyeyim, bu yıl içerisinde Apple şöyle bir şey yapacak. Sizler eğer AirDrop yaparken uzaklaşırsanız da artık gönderim internet üzerinden devam edecek. Beta sürümünü indirmiştim biliyorsunuz Haziran ayında. Ardından da koşarak kapattığım bir özellik var. Ekran mesafesi. Ayarlara girin. Ardından da şöyle bir aşağıya kaydırıp ekran süresine girin. Burada ekran mesafesini göreceksiniz. Arkadaşlar ekran mesafesi şu işe yarıyor. Eğer çok yakından iPhone'a bakıyorsanız sizi uyarıyor ve uyarıyı yaparken de ekranı komple kilitliyor. Peki bunu neden koşarak kapattım? Çünkü o kadar iPhone'u yakından kullanıyormuşum ki, bu arada bence herkes o kadar yakından kullanıyor. Devamlı ekranım kilitlemeye başladı ve ekranı uzaklaştırana kadar da açmıyor.
Bir gün önemli bir iş yapıyorum. Kilitledi, böyle uzaklaştırıyorum. O an anlamadı. Sinirlendim ve kapattım. Ama bu çocuklar için ya da bu işe dikkat etmek isteyenler için harika bir özellik olabilir. Bu arada gelmişken de kapatayım. Haritalarda güzel bir özellik geldi. Böyle Karadeniz'in dağlarına çıktığımda internet gidiyor bazen ya da İstanbul'da da bazen gidiyor, böyle harita sapıtıyor. Ne yapacaksınız? Haritalara girin. Sağ alt taraftaki resmimize tıklayın. Ardından da çevrim dışı haritalar deyin. Yapacağınız şey burada yeni harita indir demek. Ardından da burada Alaçatı, Kızılay. Mesela Kızılay'ın haritasını indireyim. Şöyle bakın. Şöyle kocaman bir şekilde haritayı indirebiliyorsunuz. Ama bu kadarlık bir haritayı indirmek gördüğünüz gibi 1 GB'ıma mal oluyor. Hemen mesela şöyle şurayı seçeyim. Bakın gördüğünüz gibi burası da 640 MB. Artık bu size kalmış. Ben sadece Şile'de yaşıyorum diyorsanız da şu kadarlık bir mesafeyi alabiliyorsunuz. 140 MB'ıma mal oluyormuş. Bu da güzel bir özellik. Sızıntılarda mental sağlık olarak anılan ve sızıntının gerçekten de doğru çıkıp ruh sağlığı olarak bildiğimiz bir özellik geldi. iPhone'da sağlık uygulamasına girin. Ardından da ruh sağlığına tıklayın. Burada yapmanız gereken şey günlük olarak mental sağlığınızı iPhone'a söylemek. Sabah iyi hissediyordum, akşam çok kötüydüm, öğlen de iyiydim ama muz yiyince canım kendine geldi falan. Ya böyle bir hastalığınız var ya da ikizler burcusunuz gibi kötü bir şaka yapmayacağım ama bu durum şöyle arkadaşlar, sizler eğer bir hastalığa sahipsiniz ya da kendinizden şüpheleniyorsanız bu ruh sağlığını kullanabilirsiniz. Ki şöyle aşağıya doğru geldiğinizde anksiyete riski, depresyon riski, gün ışığındaki süre gibi farklı detayları da görüyorsunuz. Mesela depresyon riskine tıkladığımda şu anda herhangi bir veri göremiyor. Aslında tamam, yani espri bir kenara ama ciddi bir şekilde kullandığınızda da kendiniz hakkında daha fazla bilgiye sahip olabiliyorsunuz. Ekran kaydından çıktım çünkü artık çok da daha fazla anlatılacak bir özellik olduğunu düşünmüyorum. Gösteremediğim sadece bir tane özellik var. O da günlük özelliği. Arkadaşlar artık iPhone'da günlük tutabileceksiniz. Konumu, fotoğrafları, videoları koyup orada saklayabileceksiniz. Bu güzel bir olay. Bazı özellikleri göstermediğimi biliyorum. Mesajlarda özellikler var. FaceTime'da belli başlı özellikler var ama videoyu uzatıp canınızı da sıkmak istemiyorum. Çünkü bunlar bizim aslında en çok kullandığımız özelliklerdi. Benden şimdilik bu kadar. Sponsorumuz olduğu için direkt olarak Surfshark VPN'e teşekkür ediyorum. Eğer bir VPN'e ihtiyacınız varsa, denemek istiyorsanız da açıklama kısmındaki koda tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.